Hocam hadi oturun. Hadi oturun gelin. Evet. Evet oturun hocam. Oturun düzgünce oturun. Evet çok güzel. Bravo size. Bir saniye. Hocam hadi bunu yapalım.
Onu yapalım.
Hı. Tam düz tutun. Elinizdeki peçeteyi bırakın.
Peçeteyi
Heh, onu yere bırakın. Evet. Bırakın yere bırakın hocam onu. Heh, atın ben oradan alırım. Şimdi düz bak bırakıyoruz. Ayaklarımızı düzeltelim. Ayaklarımız yan yana olsun. Heh, ayaklarımızı biraz daha böyle sola doğru düzeltelim hocam. Heh, düzgünce bir kendiniz düzgün oturun. Evet. Heh, evet düzgün oturun. Çok güzel. Hocam hadi bastonu kaldırıp indiriyorsunuz şimdi. Kaldırın kaldırın ta yukarıya. Çok güzel. 1.
1,
Evet. Hadi bakalım siz sayın.
2,
Kaldırın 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 kaldırın. Çok güzel. Evet. Evet kaldırın. 3. Tam indirin hocam. Tam indirin. Yere indirin. Evet. Çok güzel. Kaldırın şimdi. Kaldırın. Kaç oldu?
4,
4. Sayın. Evet. İndirin. Dizlerinizin üzerine koyun bastonu. Evet. Kaldırın. Evet. Hop. 5.
5,
Evet. Hadi bakalım devam.
6, 5,
Aa, matematikçiler de üçkağıtçı oluyor. Kandırıyor hemen. Hemen kandırmaya geçiyorlar matematikçiler.
6,
<laughs> Evet, kaldırın. 6 7.
7.
Hocam kamera çekiyor diye siz de iyi poz veriyorsunuz ha.
Şimdi
<laughs> 8. Hadi bakalım.
8.
Evet. Hadi bakalım.
Ayağımı düz koyayım.
Tamam. 9.
9,
Evet. Evet. Hadi bakalım. Hop.
10, 10,
10. Hocamın burnuna kon.
kon,
Konalım mı?
kont.
Kon. <laughs> İndirin hocam.
Of.
Evet, çok güzel.
Of.
Hocam denizden Arman yaramazlık yapıyor mu?
Arman
Yaramaz mıdır?
yaramazdır.
Yaramaz. Deniz?
Yaramaz. Deniz yapmıyordur.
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 Hocam Buket Hanım küçükken çok yaramazlık yapar mıydı?
Yaramazlık
Yapar mıydı?
yapmazdı.
Yapmaz mıydı?
Yapmazdı.
Ya.
Vallahi.
İyi bakalım. Evet hocam bir iki tane daha kaldırın, başka harekete geçelim. Hadi bakayım, kaldırın yukarıya bastonu. Evet. Bir. Çok güzel. Evet, bırakın. Kaldırın. Evet, bırakın. Tamam. Bir saniye hocam.